Herkese merhabalar. Bu videoda size Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı, kısa ismiyle TÜRGEV, Pusula Başarı Bursu'ndan bahsedeceğim. Liseler ve dengi ortaöğretim kurumlarında yükseköğretimde ön lisans, lisans ve lisansüstü düzeyde öğrenim gören veya bu düzeylerde öğrenimi sonrası araştırmalarına devam eden adaylara potansiyel, motivasyon, girişim, tecrübe, gelişim, beceri ve başarı ana başlıklarında yapılacak değerlendirme sonrasında yıllık burs kontenjanına uygun olarak tahsis edilen geri ödemesiz özel bir başarı bursu. Başvuru koşulları ise şöyle: genel ağırlıklı not ortalaması ya da mezuniyet notu 100 üzerinden 53, 4 üzerinden 2 olmak, liseler ve dengi ortaöğretim kurumlarında yükseköğretimde ön lisans, lisans ve lisansüstü düzeyde öğrenim görmek veya bu düzeylerde öğrenimi sonrası araştırmalarına devam ediyor olmak, akademi, bilim ve teknoloji, kültür sanat, yani edebiyat, müzik, sinema ve buna benzer, sosyal sorumluluk, spor, orta ya da yüksek öğretime geçiş sınavı, ulusal ve uluslararası diğer sınavlar, yabancı dil ve buna benzer alanlarda bölgesel, ulusal ya da uluslararası bir başarı elde etmiş olmak. Örneğin sıralama, derece, ödül, başarı bursu, proje kabulü, eğitim kabulü, staj kabulü ya da özel bir potansiyel veya beceri düzeyine, örneğin edebiyat kabiliyeti, ileri düzey müzik enstrüman kabiliyeti, potansiyel vaat eden bir projeye sahip olmak, yürütüyor olmak gibi sahip olmak. TÜRGEV tarafından ilan edilen tarihlerde TÜRGEV resmi internet sitesi üzerinden başvurusunu başarılı bir şekilde tamamlamak. TÜRGEV burs başvurusu gerekli evrak listesinde belirtilmiş başvuruya uygun bilgi ve belgeler ile TÜRGEV burs başvurusu gerekli evrak listesinde bulunmayan ancak başvurunun daha sağlıklı değerlendirilmesi amacıyla Pusula Yetenek Yönetimi Merkezi ve Burs Komisyonu tarafından talep edilen bilgi ve belgeleri talep edildiği tarih ve şekilde doğru ve eksiksiz olarak başvuru sistemine yüklemek, belirtilmesi halinde matbu olarak vakıfla paylaşmak. İstenen başvuru belgeleri ise şöyle: özgeçmiş, adli sicil kaydı, niyet mektubu, talebinize dair özel durum, koşul, süre, tarih, tutar ve buna benzer tüm bilgileri ayrıntılı ve açıklamalı bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Niyet mektubu başvuru değerlendirme sürecinde önemi yüksek bir kriter. Varsa devam ettiğiniz programa ait resmi onaylı yani doğrulama kodu bulunan öğrenci belgeniz başvuru tarihi itibariyle son 10 gün içerisinde alınmış olması gerekiyor. Orta öğrenimine devam eden ya da yeni başlayacak öğrenciler için orta öğretime geçiş sınavı sonuç belgesi.
Orta öğretimde ara sınıfta bulunan öğrenciler için son ders yılı veya yarı yıl itibariyle aldığı notları bütün derslerin genel not ortalamasını gösteren okul yönetimi tarafından onaylanmış belge. Yüksek öğrenimine devam eden ya da yeni başlayacak öğrenciler için yükseköğretime geçiş sınavı sonuç belgesi. Yerleştiğiniz bölüm adı, bölüme ait puanınızı ve belgenin altında doğrulama kodunu içerecek şekilde sisteme yüklenmesi gerekiyor. Yüksek öğrenimine devam eden ara sınıftaki öğrenciler için tamamladığı son ders yılı veya yarı yıl itibariyle derslerinden aldığı notları, bütün derslerin genel not ortalamasını gösteren ve üniversite tarafından onaylanmış belge. Varsa dikey geçiş sınav sonucunu gösterir belge ve lisans programına kabul edildiğini gösterir üniversite onaylı belge. Lisansüstü öğrenciler için tezli yüksek lisans ve doktora programına kabul edildiğini gösterir belge veya kabul mektubunuz. Lisansüstü öğrenciler için ayrıntılı ders başarı durumunuzu gösterir üniversite onaylı belge veya transkript. Varsa öğrenimine devam ettiği ya da mezun olduğu programın öğretim üyelerinden alınmış tavsiye mektubu veya mektupları. Yurt dışı staj, araştırma programına kabul almış adaylar için kabul belgeniz. Program detaylarını içeren resmi onaylı belgenin sisteme yüklenmesi gerekiyor. Yurt dışı eğitim bursu talep eden öğrenciler için başvuruya konu eğitim kurumunun resmi internet sitesinde bulunan ödeme tutar, tarih ve yöntemleriyle ilgili detaylı bilgi içeren sayfanın internet bağlantısı. Yurt dışı eğitim bursu talep eden öğrenciler için ilgili eğitim kurumuna ait resmi e-posta hesaplarıyla ödeme, tutar, tarih ve yöntemleriyle ilgili bilgi içeren yazışmalar. Mezun olduğunuz yükseköğretim program veya programlarına ait geçici mezuniyet belgesi ya da diploma. Varsa akademi, bilim ve teknoloji, kültür sanat yani edebiyat, müzik, sinema gibi sosyal sorumluluk, spor ya da orta ya da yüksek öğretime geçiş sınavı, ulusal ve uluslararası diğer sınavlar, yabancı dil ve buna benzer alanlarda bölgesel, ulusal ya da uluslararası düzeydeki başarılarınız. Örneğin sıralama, derece, ödül, başarı bursu, proje kabulü, eğitim kabulü, staj kabulü ya da özel bir potansiyel veya beceri, edebiyat kabiliyeti, ileri düzey müzik enstrüman kabiliyeti, potansiyel vadeden bir projeye sahip olmak, yürütüyor olmak gibi düzeyine sahip olduğunuzu gösterir belge veya belgeler. Varsa başvurunuzla ilgili olduğunu düşündüğünüz ve özgeçmişinizde belirttiğiniz, aldığınız diğer eğitimler, katıldığınız etkinlik ve programlara dair belge veya belgeler, sertifika veya sertifikalar.
Varsa ALES, YDS, YÖKDİL, IELTS, TOEFL, TOEFL Junior gibi sınav sonuç belgesi veya belgeleri. Milli olmuş amatör sporcular için Gençlik ve Spor Bakanlığı veya Spor Genel Müdürlüğü'nden alınacak belge. Varsa özel durumunuzu, örneğin şehit ve gazi evladı, kendisi gazi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koruması altında bulunuyor veya bulunmuş, anne ve babasının her ikisi vefat etmiş, ailesi iflas etmiş, kendisinde veya ailesinde hayati tehlike arz eden ve veya yakın bakım gereken ciddi sağlık sorunu, yüksek engel durumu veya özel destek gerektirecek benzer bir durumu, savaş, afet ve buna benzer mücbir sebeplerle göç etmiş olmak gibi gösterir belge. Varsa ulusal veya uluslararası hakemli dergilerde yayınlanmış araştırma, makale veya derlemelerin bir nüshası. Varsa ulusal veya uluslararası bilimsel toplantılarda sözlü sunulan tam metni veya özeti yayınlanmış bildiri veya posterin bir nüshası. Sanat alanında sergilenmiş, telif alınmış, yayınlanmış eser veya eserlerinizi gösterir belge veya belgeler. Varsa burs başvurunuzu destekleyeceğini düşündüğünüz, örneğin az evvel bahsedilen herhangi bir madde kapsamına girmeyen diğer özel beceri ve başarılarınızı gösteren diğer belgeler. Varsa Pusula Yetenek Yönetimi Merkezi tarafından yazılı olarak bildirilen diğer belgeleri dijital olarak sisteme yüklemeniz talep ediliyor. Burs değerlendirmenizin olumlu sonuçlanması halinde vakıf tarafından paylaşılacak burs taahhütnamesinin ıslak imzalı nüshasını teslim etmeniz gerekiyor. Başvurular 1 Ekim 2023 tarihinde başladı, 7 Ekim 2023 tarihinde sona erecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.